Din ve yaratıcı inancı. Senin de bildiğin üzere bugüne kadar birçok inanç sistemi ve din benimsenmiş insanlar tarafından. İnsanlar yaratılışı ilk günümüzden beri hep merak etmişler. Nasıl yaratıldık, buraya nasıl geldik, amacımız nedir gibi cevabı kimsenin kanıtlayamayacağı soruları sorup durmuşlar. Sonra peygamberlerin gelişiyle beraber dinler doğmuş senin de bildiğin gibi. Ya da bazı bilgelerin öğretileri devam ettirilmiş. Budizm, Taoizm ve tasavvuf gibi inanç sistemlerine dönüşmüş. Ve insanların yaşamda anlam bulabilmesi için bunların hepsi bir yol olmuş. İnsanların geneli doğdukları coğrafyada geçerli olan dine öylece katılıp kendilerini bu konunun ağırlığından kurtarıvermişler zahmetsizce sorgulamadan. Çünkü çoğu insan için varoluşu sorgulamak sancılı olmuş ki hazır ve paketlenmiş inançlar üzerinden kendilerini rahatlatmışlar. Sakın söylediklerim yanlış anlaşılmasın. Ben her öğretinin özünün, yani bozulmamış halinin insanın kendisine çıkan bir yol olduğunu düşünüyorum. Ve tüm inançların bozulmamış özüne çok saygı duyuyorum. Fakat maalesef insan denen varlık hükmetmeye olan meylinden kaynaklı. Her inancı hiyerarşik bir sisteme dönüştürüp yaratıcıyı bizden ayırıp onu en yukarıya ulaşılamayacak bir yere yerleştirmiştir. Sonra da kurdukları bu hiyerarşik düzen içerisinde hocalar, gurular, papalar, papazlar, tarikatlar ve ruhani liderler oluşturmuştur. Bu liderlerin çoğu da Allah'tan çok sisteme hizmet etmektedir. Çünkü insan topluluklarının en kolay yönetilme ve korkutulma şekli dini inançlardan geçmektedir. Çünkü bir insan burada, yani bu dünyada insan eliyle yaratılmış olan cehenneme ancak bir cennet vaadiyle katlanabilmektedir. O yüzden insanların yarattığı din olgusu aslında yaratıcıya koşulan en büyük şirktir kızım. Çünkü dünyanın genelinde olan bu çoğu çarpıtılmış dini inançlarda yüce yaratıcı ile arana hep birileri koyulmuştur. Örneğin Orta Çağ'ın kabusu Engizisyon mahkemelerinde insanlar diri diri yakılmış ve aforoz edilmişlerdir. Acımasızca öldürülmüş ve kilise tarafından paralarının son kuruşuna kadar sömürülmüşlerdir. Hatta bu da yetmemiş, o dönemde cennetten toprak bile satmışlardır. Düşünsene, Allah'ın cennetinden parayla satılan topraklar. Ayrıca kilise rahipleri tarafından tacize uğrayan ve konuşamayan çocuklar çığlıklarını yıllarca içlerine atmışlardır. Rahipler de kendilerini dindar sanıp kendi günahlarını değil de başkalarının günahlarını çıkartmaya devam etmişlerdir. Maalesef Allah adına insanlara yapılan işkencelerin adını din koymuştur birileri kızım. Buralara bizim coğrafyamıza geldiğinde de son din olan İslam dininin nasıl talan edildiğini görüyoruz maalesef. Kız çocukları ile evlenen yaşlı adamlar, şeriat mahkemelerinde konuşma hakkı olmayan kadınlara yapılan işkenceler, erkeğin mutlak egemenliği altında yok olan kadın ve kız çocukları.
Allah adına işlenen cinayetler ve kimin imanlı ya da imansız oluşuna verilen kararlar. Tarikatlar içerisindeki sapkınlıklar, kız çocuğunun hiç çocuk olmadan kadın olduğu ve bunların hepsini Allah adına yaptıklarını söylemeleri gerçekten çok üzücü. Yahudilik ile de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu inançta da bu dinin sadece kendilerine geldiğine inanmaları, kendilerinin diğer tüm topluluklardan daha özel olduklarını düşünmeleri ne kadar da komik. Burada da aslında Allah'ı ayrımcı olmakla itham ediyorlar ve sanıyorlar ki Tanrı sadece onlara ait. Ayrıca yıllarca filmlerde, belgesellerde onlara yapılan soykırımı izlemiş ve üzülmüşken, o denli büyük toplumsal acı bir travmanın ardından aynılarını Filistin halkına yapmaları anlaşılır gibi değil. Bir de gel hadi Hindistan'a gidelim. Daha doğrusu biraz Hinduizmi konuşalım. Ne ilginç ki kendi varlığını bilmek üzerine oturtulmuş bir inanç sistemi yine birilerinin elinde sınıf farklılıkları ile bölünerek kast sisteminde bulunduğun sınıflara göre yaşamak zorunda bırakıldığın bir sisteme dönüşmüştür. Yani kendini bulmak için gelmiş olduğun bu dünyada sen doğar doğmaz sana kim olduğunu ve değişemeyeceğini söyleyen bu sistem de maalesef insanı acıya ve yoksulluğa mahkum etmiştir. Benim söylemek istediğim şey, dinlerin ve inançların birileri tarafından insanları yönetebilmek için kılıç gibi, silah gibi elde tutulduğudur kızım. İşte bu nedenle birçok insanın aklını günahlarla korkuttuklarından kendilerine ordular kurabiliyorlar işte. Ya da ilk başlarda çok şirin görünüp senin farklı ve kutsal olduğunu sana hissettiriyorlar ve böyle topluyorlar işte avlarını kötü amaçlı tarikatlar. Ben bu yüzden sana çok dikkatli olman gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Yaratıcının orduları yoktur, dini yoktur. O sadece vardır. Saf sevgiyle vardır ve her şeyle bağlantıdadır. Sen saf sevgiden gelmektesin. İçinde korku, mücadele, ayrımcılık olan hiçbir duygu seni Allah'a ve kendine yaklaştıramaz. Cennet vaatleri ya da cehennem korkusu üzerine kurulmuş olan tüm dinler ve inançlar bir yerde çökmek zorundadır. Bu inançları kullanarak ve kendi yarattığı suni cennetlerden insanlara tattıran Hasan Sabbah kendine böyle suikastçiler yaratmıştır. Ne kadar ironik değil mi? Bunun üzerine gerçekten uzun uzun düşünmek lazım. Yani kızım, cennette şarap içmek, zevklere dalmak içinse yapılan ibadetler, bunun aslında Allah ile hiçbir ilgisi yoktur. Bu sadece bir çıkar meselesidir. Eğer cehennemden korkulduğu için insan kötülük yapmıyorsa da, bu da o insanın iyi olup olmadığının göstergesi değildir. Sadece caydırıcı cezadan dolayı istediği kötülüğü yapamadığı anlamına gelir. Lütfen bu cümleyi ihtiyacın olduğu zamanlarda oku.
Evet, işin özüne gelirsek, inanç senin kalbindedir Deniz'im. O hiçbir tapınakta, kutsal yerde ya da dini bir liderin elinde değildir. Cennet ve cehennem senin kalbindedir kızım. Bunu unutma. Bir canlı incinirken sen de inciniyorsan, elin ve dilin sadece kendini ve etrafını iyileştirmek için hareket ediyorsa ve kendini tüm evren ile bir hissedebiliyorsa, yani bir kuştan bir insana, bir yıldızdan bir ağaca kadar her şeyin duygusunu yüreğinde hissedebiliyorsa, işte sen yaratıcının içinde uyanmışsındır kızım. O zaman bir cennet vaadine ihtiyacın yoktur ya da seni hiçbir cehennem korkutamaz. Sen sadece her şeyle bir olmuşsundur ve bu da yeryüzündeki yaratıcının cennetidir. Allah bize size şah damarınızdan daha yakınım derken kendisinin sureti olduğumuzdan söz ediyordu aslında. Yani sen Allah'ın yeryüzündeki elisin ve sen ondan ayrı değilsin. O yüzden seni herhangi bir inançla ondan ayırmaya kalkışırlarsa sakın izin verme. Bir şaman gibi, bir kızılderili gibi tüm saygınla, tüm doğa ile ve tüm canlılarla bir ol ve eşit ol. Ve hepimizin ve her şeyin birbirine bağlı olduğunu hep hatırla. Ayrıca inanç hiçbir toplumun tek elinde değildir. İbadet ve dua şekilleri herkese göre değişir. Bunun şekilsel bir tarafı yoktur. Sen yüreğinde nasıl Allah ile buluşmak istersen öyle buluşursun. Buna kimse karışamaz. Mesela buna örnek olarak kısa bir hikaye anlatmak istiyorum sana. Bir gün Hızır Peygamber yolda giderken ağacın altında namaz kılan bir çoban ile karşılaşıyor. Hızır Peygamber çobanı izlemeye başlıyor. Ve bir bakıyor ki çoban asasını yere atıyor ve eğilip yerden alırken de Allah'ım bu asayı senin için atıyorum ve kaldırıyorum. Seni çok seviyorum gibi sözler söylüyor. Bunu gören Hızır Peygamber çok şaşırıyor ve çobanın yanına giderek soruyor. Diyor ki evlat sen namaz mı kılıyorsun diyor. Çoban da evet diyor. Hızır ama böyle kılınmaz ki dur ben sana göstereyim diyor ve çobana nasıl namaz kılınacağını anlattıktan sonra oradan ayrılıyor. Sonra denizin üzerinden yürüyerek geçerken arkasından koşan çobanın sesini duyuyor ve bir bakıyor ki çoban da denizin üzerinden koşarak ona geliyor. Bunu gören Hızır orada dersini almış oluyor. Çobana diyor ki Hızır Peygamber, çoban diyor ki Hızır Peygamber ben unuttum nasıl yapacaktım diyor. Hızır diyor ki sen doğru kılıyormuşsun oğlum. Sen yine bildiğin gibi kıl. Ben hata yaptım diyor. Yani kızım, bu hikayede göreceğin gibi şekillerin bir önemi yoktur. Önemli olan şey niyettir ve senin yüreğini açmış olmandır. İster oturur Allah'la konuşursun, ister ona ağlarsın ihtiyacın olduğunda, ister şakalaşırsın. Bunlara kimse karışamaz. Bunlar hiç kimsenin tek elinde değildir.
Bir de egona kapılıp başkalarından üstün olduğunu düşünme. O hataya sakın kapılma. Bu inanç ve her türlü konu için geçerli. Bununla ilgili de sana bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir gün yaşlı hacı bir teyzeyi bir düğüne götürüyorlar. O sırada sahneye bir dansöz çıkıyor ve dansöz başlıyor dans etmeye ve bunu gören hacı teyze de günah olur diyerek gözlerini kapatıyor. Bunu gören dansöz yavaşça teyzenin kulağına eğilerek diyor ki, "Teyzeciğim, dün gece rüyanda verdikleri elmanın yarısını da bana verdiler." Dedikten sonra bunu duyan hacı teyze çok utanıyor ve asıl günahın yargılamak olduğunu anlıyor. Yani güzel kızım, sana sunulan her inancı, her yargıyı lütfen yüreğinin süzgecinden geçir. Her şeyi kalbine sor. Hiçbir günah ile seni korkutmalarına izin verme. Ve yaratıcı ile arana senden başka, kendinden başka hiç kimseyi alma. Seni çok seviyorum.